Arkadaşlar merhaba, GES uygun alan eğitim serimize devam ediyoruz. Burada arkadaşlar dere verimizi kullanıp ona bir buffer atacağız. Mesafe analizini yapacağız. Bu River Net dediğimiz dere verisini Drive linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Sınırımıza göre, yani Aksaray ilinde çalıştığımız için sınırımıza göre bunu kesiyoruz. Diğer verilere ihtiyacımız yok. Çok da yavaşlatır işlemimizi. Projeksiyonu farklı olabilir. Direkt projeksiyonunuza göre değişiklik yapmanızda fayda var. Daha sonralarda hatayla karşılaşabilirsiniz. Buradan kendi projeksiyon sistemimize göre ayarlayacağız. Bunların arkadaşlar tüm PDF projeksiyonun yerlerini, zonlarını içeren PDF'lerde Drive linkinde bulabilirsiniz. Eğitim videolarım da var. Kanala bakabilirsiniz oradan çok net bir şekilde. Projeksiyonumuz da tamam arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dere verimiz de hazır. Sınırımız da belli. Bir distance, yani equivalent distance analizimize girelim. Verimizi koyalım. 30 metrelik demden çalışıyoruz. Sınırlarımızı belirlememiz lazım. Yoksa tüm alana analiz yapar. Prosesi eksekten ve raster analiz kısmından alanlarımızı seçiyoruz. Bunu çok fazla gösterdiğim için çok detaya girmiyorum. Aynı işlemi yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar sınırlarımızı belirliyoruz tekrardan. Eğer sorunla karşılaşırsanız Drive linkinden indirdiğiniz dere verisini oradaki 12,5 metrelik demi kullanıp da tekrardan yapabilirsiniz. Bazen problemler oluyor, projeksiyonda sıkıntılar olabiliyor. Dem verisinden de hidroloji analizini yapabilirsiniz. Equivalent distance analizimiz de tamam arkadaşlar.
Derelerimiz de burada. Biraz görsellik kattık sadece. Bir de haritasını yapalım. Tezinizde falan da kullanacaksanız ödevlerinizde haritasını da yapmayı görürsünüz basic olarak. Siz tabi geliştirebilirsiniz. Ben en temelinden gösteriyorum. Bunlar tamamen görsellik için arkadaşlar. Bu kısımda da dere yazalım harita kısmımıza. Burada kuzey okumuz. Diğer harita şeylerimiz hazırdı zaten. Önceki videolarda bunu göstermiştim. Onlara da başından başlayıp arkadaşlar bu eğitim serisini izlemenizi tavsiye ederim. Sondan başlamayın. Hemen bir de en büyük. Tamamdır arkadaşlar. Oldukça güzel oldu. Bundan sonra arkadaşlar çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Ondan sonra bu eğitim serisine son vereceğiz. Güneş enerjisi santrali yani ges uygunluk alanları belirlediğimiz eğitim serisine bununla ilgili güzel bir harita oluşturacağız. Nerelere güneş enerji sistemlerinin kullanılacağını, koyulacağını göstereceğiz. Daha sonra farklı bir eğitim serisiyle devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.